Kalbime, fikrime, zikrime hoş geldin annem. Elimi tutman, saçımı okşaman, bana okuduğun hikayeler, senin varlığın yeter annem. Kalbime vuran ocak ayazı, ellerin, ellerin haziran güneşi, sevgini hissettirmen yetiyor annem. İnsanlığın gelip geçtiği yolun üzerindeyim. Elimde takvim yaprakları. Geçmişin hasreti var kalbimde. Sual yok. Sual yok. Geçmişe bakıyorum. Bir gece, bir gece hasta olmuştum. Hatırlar mısın annem? Karanlık, gece vakti demeden bakmıştın, ilgilenmiştin. Ben senin varoluşunu seviyorum. Oğlun olduğum için şükrediyorum. Ellerimde çiçekler. Aç kapıyı annem, ben geliyorum. Bugün, bugün yine çok güzelsin. Gülüşün kalbimi ısıtıyor annem. Ellerin, ellerin pek minik. Kalbin var kocaman. Nasıl bu kadar şefkatlisin? Sevdanın en güzeli. Kalbimin tek sahibi. Neden bu kadar güzelsin? Ellerimi açtım. Bir çocuk edasıyla koşuyorum annem. Bir çocuk edasıyla koşuyorum. Yanımda kal. Senin varlığın yeter annem.